Ne istiyorsun benden?
Hiçbir şey.
Doğru söyle, az önce paran için çıngar çıkardın, deliler gibiydin.
Deliler gibi oluşum paran için değildi.
Ya niçindi?
Eh, kendini satman koydu bana. Yakıştıramadım sana.
Ben buyum oğlum, ilk defa değil ki.
Sana karışmam ben. Neden diye de sormam. Paramı istemiyorum, senden de hiçbir şey beklemiyorum. Tamam mı? Hadi eyvallah.
Hey, dursana yahu, dur be, dur! Beni mahcup ettin, üzüldüm vallahi. Yani helal mi ettin paranı?
Vay Orhan abi, hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk çocuklar. <laughs>
Söylesene be, helal mi ettin?
Helal olsun, tamam.
Oo, şimdi de bana koydu işte.
Ne koydu?
Senin halin. Zor durumda bıraktım seni. Yatacak yerin de yoktur değil mi?
Boş ver, buluruz. Buluruz değil mi çocuklar?
Tabii abi, buluruz.
Benim kiracım ol istersen. Evime ikimiz de sığarız. Paranı da ödemiş olurum böylece, olur mu?
Bunu sahiden istiyor musun? Yani paramı namussuzca ödemeyi.
İstiyorum. Geveze kıskanır biraz seni ama Metezori razı ederim.
Geveze de kim?
Kuşum!
Hadi eyvallah çocuklar.
Abi be, bir onluk versene.
Bir anlık abi be, hadi be!
Bölüşün ha!
Sağ ol abi, güle güle.
Hadi, hadi. Çekil çekil. Geç be! Adını Geveze koydum. Bu kuş var ya bu kuş, bir konuşmadığı kaldı. Kafam bozuksa anlar ve o gün hiç ötmez. Neşeliysen birlikte şarkılar söyleriz. Palavra mı atıyorum yani?
Yo, öyle bir şey demedim. En can arkadaşın kuş, öyle mi?
Bir de Fahriye ablam var, komşumuz. Eskilerdendi, evlendi. Seni görünce şaşıracak.
Neden?
Bu eve senden başka erkek girmedi de ondan. Benim mehtaplığım eşikte biter, Zeliha başlar.
Zeliha da kim?
Ben, yani asıl adım. Mehtaplığımızı unutmaya çalışırız.
Zeliha ne yapar bu evde?
Hiç, Ayşelerin, Fatmaların yaptığını. Çamaşır, bulaşık, ev işi. Zeliha'yı severim ama mehtap olmaya mecburum. Neyse, kafanı şişirdim. Beğendiğin yerde yatarsın, Allah rahatlık versin.
Sana da. Senem... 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 Ah, Senem...
Şşt, Orhan, Orhan!
Ah?
Hasta mısın?
Yok, bir şeyim yok.
İyi saatte olsunlar, hep bağırdın, sayıkladın. Hadi kalk da kahvaltı edelim. İyi misin şimdi?
İyiyim.
Bana da gelirler böyle bazı, ağlarım uykumda. Talih demeli. Güldüren rüya görmedim bugüne kadar.
Bir olay geçti başımdan.
Senem kim?
Senem mi?
Kız Zeliha neredesin?
Günaydın abla, gelsene çay koyayım sana.
Ee, e, yok, rahatsız etmeyeyim, sonra gelirim.
Gel Allah aşkına abla, yabancı yok.
Günaydın.
Günaydın.
Eve erkek getirmem abla, bilirsin.
E ben de onun için şaşırdım ya.
Diyeceksin ki Orhan erkek değil mi? Ama kiracım olarak erkek.
Kiracın mı?
Evet, hem de kiraları peşin aldım. Hani geçen gün biriyle buluşacağım demiştin ya.
Hı. Aa, o bey mi?
Evet ya! Ben de saflığımı kimse bilmez sanırdım.
Benden laf çıkmaz. Paraya kıymet verseydim bizim hınzıra aldanmazdım. Ee, komşu sayılırız artık. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Çayını doldurayım mı?
Doldur, koy olmasın.
Hadi hayırlısı kız. Koç gibi delikanlı.
Ekmek çarpsın değil abla. Sahiden kiracım. Dost ayağına yatmıyor yani.
Keşke yatsa. Başka yolu mu var kızım? Ben de Abbas'la böyle başlamıştım. Yıllanmış orospuydum çünkü, görücü bekleyemezdim ya.
Gencebay Orhan! Gel abim. Ee, abi seni üç kişi aradı. Tiplerini hiç beğenmedim. Yok dedim tabii, yer miyim? Kan davası mı abi?
Boş ver.
Hoş geldin, ben de işe çıkıyordum.
Boşuna çıkma, şimdi dükkandan geliyorum. Patron barut gibi, bana diş geçiremedi ama sazımı kaptım. Gidersen üzerler seni.
Başka dükkan mı yok?
Ee, ben sebep oldum işten atılmana. Bari ceremesini de ben çekeyim. Gitmesen olmaz mı? Hiç değilse bu gece.
Zaten gitmek istemiyorum. Yarın bir çaresine bakarım. Karnın aç mı?
Yemek yemedim.
Evde de lokma yok.
Fazla bir para değil ama.
İdare ederiz. Ben gidip alayım.
E, ben gitsem.
Yok.
Oo, seni gören ne olmalı Mehtap Hanım?
Ne istersen ol, ağız yapma, üç kuruş borcumuz var, öderiz.
Yaz tahtaya, al haftaya. Adam şarkısını yaptı be! Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Düş bunları hesaptan, yeni alacaklarımı da yazarsın.
Yazmasına yazarız ama nasıl?
Ah, sen bilirsin. Amma da bereketli param varmış. Bir büyük rakı aldım. İki günlük konserve var burada. Sucuk aldım iki kangal. Yumurtalar çiftlik yumurtası. Reçel, tereyağı... Kaşar peyniri eskiydi ama bir kilo aldım. Sana bulunmuyor ya, sulasını patlattım iniğin. On tane büyük sana aldım tezgahın arkasından.
Ne işin vardı tezgahın arkasında?
Dedim ya, sanaları oraya saklamıştı. Ne demek istiyorsun sen?
Verdiğin parayla bu kadar erzak alınmazdı.
Canım biraz da kredimiz var, yazdırdım.
Yalan söylüyorsun!
Madem ki yalan söylüyorum, sen de üzümü niye bağını sorma arkadaş.
Sorarım. Sana az para verdim ama helal paraydı bu. Beni ne sanıyorsun sen?
Bağırma be! Herifle oynaştım, tamam mı? Ben yalnız bu evde Zeliha'yım. Dışarıda mehtap olurum, kimse de karışamaz.
Kendini kandırıyorsun sen. Bir gece aç kalmaktan bile korkuyorsun. Oysa kuru ekmek de yeterdi. Etini satmaya alışmışsın sen. Ne için hem de bunlar için mi? Bunlar için mi? Bunlar için mi? Bunlar için mi? Kendini haklı görme, senin içinde var orospuluk!
Beğenemedin mi anam? Orospu olmak kolay mı? Herkese vesika vermezler. Yirmi bir yaşını bitireceksin. Yurttaş olacaksın. Komisyon iş yerine izin verecek. İş yerinin çevresinde okul, tapınak olmayacak. Vergisini ödeyeceksin. Kolay mı orospu olmak? Kolay mı ha? <laughs>
Sus, ağlama. Sana karışmaya hakkım yok. Kendimi birden kaybettim. Kadınlar satılmamalı. Kendilerinden hiçbir şey vermemeli.
Nasihat veren çok. Ama ekmek veren yok.
Haklısın, lafımı geri aldım.
Yo söyle. Öyleyim çünkü, hıncını al.
Sana hıncım yok Mehtap. Dinle beni. Hani sayıkladığım vardı ya, ismini ağıt gibi söylediğim, uykularımda acı çektiğim... İşte onu da satmışlardı.
Boş ver. Verdiğim parayla bu ekmeği aldım say. Helal parayla.
Böyle bir lokma, bir hırkayla mutlu olabilir mi insan? Ada inanır mısın?
İnanırım.
İyi öyleyse. Sen köşeyi dön, ben de gevezeyi salacağım anasını satayım.
Birlikte salarız.
Tamam.
Hadi söyleyin yahu, meraktan öleceğim.
Müjdemi isterim, tamam mı?
Yahu tamam, ne istersen.
Ee, bir Mercedes abi, bari ehliyetimiz işe yarar.
Ah, ne renk